Bunu önceden bilseydim saçlarım kurtulmuştu arkadaşlar. Saçlarımı 3 gün boyunca nasıl fönü kullandığımı göstereceğim size. Bu benim yaklaşık bir yıldır falan yaptığım bir yöntem. Saç bonesi kullanmak. Hatta bilerek inanmayanlar olur diye saçlarımı <laughs> yağlı bıraktım 3 gün boyunca. Şöyle bir bone alıyorsunuz ve gece uyumadan önce saçınızı bunda topluyorsunuz. Toka vesaire takmadan toplamaya çalışın. Şöyle tutup boneyi önden geçireceksiniz. Bunu böyle yapıp sonra geçireceksiniz. Takacaksınız. Saçı da içeride serbest bırakacaksınız. Hatta şöyle birazcık sallayın ki öyle topuz şeklinde tek bir şekilde kalmasın. Sabah uyandığınızda saçlarınız yine bebek gibi olacak. Şimdi diyeceksiniz ki zaten saten yastık kılıfları var. Ama saten yastık kılıfları bu kadar etkili olmuyor. Çünkü bu saçınızı tek bir yerde de tuttuğu için dolaşmasını çok daha fazla önlüyor. Benimki ipek saten ve hatta ona göre bir çamaşır şampuanı ile yıkıyorum. İpek satenlerin fiyatı bir tık daha yüksek oluyor. Eğer sadece başta denemek istiyorsanız daha uygun fiyatlı bir tane alıp memnun kalırsanız da ipek satene geçmenizi öneririm. Saçlarımı da 3 gün önce Dyson Airstraight ile yapmıştım. Biliyorsunuz Airstraight'in de düzlüğü çok uzun süre kalmıyor ama bu bone sayesinde 3 gün kullanıyorum ve yine Dyson'ın Airwrap ile de yaptığım saçları yine bununla 3 gün kullanabiliyorum. Ayrıca bunu sadece saçınızın bozulmaması için değil, aynı zamanda kırılmaması için de kullanabilirsiniz. Yine gerçekten çok işe yarıyor. Çünkü saçlarınız hiç dolaşmıyor. Daha fazla tüyo için beni takip etmeyi unutma. Sonrakinde görüşürüz.